Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugünkü video konumuz Hayatı Sorgula serisine yine dahil edeceğim bir konu olacak. O da normal olmaya çalışmak mantıklı mı ve bize faydası var mı? Şimdi çok fazla kullanıyoruz biliyorsunuz. Günlük hayatımızda siz de duymuşsunuzdur. Hatta kullanmışsınızdır da. İşte ben böyle böyle yaptım. Normal mi? Bu burada böyle düşünüyorum. Sence normal mi? Ve buna benzer bir sürü şey soruyoruz. Burada böyle bir karar almam normal mi? Böyle hissetmem normal mi? Bunu yapma sebebimiz çok eskilere dayanan, atalarımızdan gelen, yıllar boyunca süre gelen bu birlikte olma hali. Yani bir norma uyma hali. Şimdi normal kelimesini biraz açarsak, normal kelimesinin kökü normdur. Norm da belli kurallara uygun, ilkelere ve yasalara uygun anlamına gelir. Yani belli bir grubun bir şeyle ilgili hemfikir olmaları anlamına gelir. Normal kelimesi de bunun uzantısı olarak alışılagelmiş, yasalara uygun, ilkelere uygun, şaşılacak herhangi bir yönü olmayan anlamına gelir. E şimdi kelimenin anlamına da baktığımız zaman aslında bir uyumlanma var. Ve yine eğer atalarımızdaki kısma dönersek işte bu uyumlanma durumu geçmişten bize miras kalan bir şey. Bir gruplaşma, bir birliktelik, aynı fikir doğrultusunda, aynı inanışlar doğrultusunda, aynı kuralları, aynı ilkeleri takip eden gruplar kurmak. Bu şekilde kendimizi daha güvende olacağımıza inandırmışız. Geçmişten beri bu şekilde gelmiş. Ya da bir gruba dahil olduğumuz zaman daha fazla sevilebileceğimiz ya da en azından o şekilde sevgi alabileceğimize inanmışız. Bunun sebebi de yine geçmişte bir şekilde o gruplara dahil olmayan, farklı fikirde olan insanların zarar görmeleri. Çünkü bir yerde bir topluluk varsa, bir yerde bir çoğunluk varsa kişiler bunu kendi avantajlarına kullanmışlar. Yani bir şeyi sorgulamak yerine dışlamak daha kolay gelmiş. İnsanın yapısında bu var zaten. Sorgulamak daha zor gelir. Bir şeye uyumlanmak daha kolaydır. Ha, bu böyle yapılmış mı? Tamam, ben buna uyumlanayım. Böyle mi düşünülmüş? Hemen ben buna uyumlanayım. Bu çok daha kolaydır insan için. Sorgulamak çok daha zordur. Sorgulamak cesaret ister. Sorgulamak yeniliğe açık olmak demek. Sorgulamak o tutunduğun bir takım doğruların, tutunduğun bir takım inançların yerle bir olması anlamına da gelebilir. O yüzden zorlayıcıdır. O normal dediğimiz, yani toplumun kabul ettiği kurallara, o normlara uymak çok daha kolaydır. O yüzden geçmişte de mümkün olduğu kadar o normlara uyulmuş ve bu şekilde toplum içinde kalabilmiş kişiler veya kendilerini daha fazla bu şekilde sevildiğine inanmışlar. Oysa ki bu tamamen bir yanılgı, bir illüzyon. Çünkü bir gruba dahil olmanın ya da bir norma, normal dediğimiz kavrama uymanın sevmekle ya da sevilmemekle hiçbir alakası yok. Ya da güvende olup olmamakla hiçbir alakası yok. Ancak bu alanlar yeteri kadar sorgulanmadığı için ve hala dünyamızda ülkeler, gruplar, ırklar ve benzeri ayrımlar bulunduğu için çok doğal geliyor. Bu çok normal geliyor bu ayrımların olması. Gruplaşmaların, herkese göre farklı inançların, farklı yasaların, farklı ilkelerin olması çok doğal kabul ediliyor. Yani bu ayrışma çok doğal kabul ediliyor. O yüzden de bugünümüzde bizlere nasıl yansıyor? E ben bunu bunu yapıyorum, normal miyim? Yani baktığınızda aslında çok kalıp, çok sıkıcı ve bizi kendimizden uzaklaştırıcı bir şeyi arıyoruz normal miyim sorusuyla. Yani ben farklı bir şey yapmıyor muyum? Sen de bunu onaylar mısın farklı bir şey yapmadığımı? Farklı bir şey yapıyorsam lütfen yapmayayım. Hemen o kalıp neyse, o kural, o norm neyse ona girmek istiyorum. Demek gibi bir şey bu. E bu şekilde baktığımızda biz kendimiz nasıl olabiliriz ve bu dünyaya geliş sebebimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? Kendimizi nasıl bulabiliriz? Veya bir robottan nasıl farkımız kalabilir? Bu irdelenmesi gereken bir konu. Çünkü bir şeye ait olmanın ya da bir norma ait olmanın, bir çoğunluğa ait olmanın çok daha doğru olduğu inancını eğer yıkmazsak, hep onlara benzemeye, onlarla aynı olmaya çalışırsak kendimizi bulma fırsatımız olamaz. Ve günümüzde mutsuzlukların kaynağı bu. Kendimizi geliştirmemizin zorlaşmasının kaynağı bu. Ne istiyorum sorusunu sormak yerine normale uygun istek nedir sorusunu sormak daha otomatik gerçekleşiyor. Bu normallerden bağımsız olarak ben ne istiyorum? Ben gerçekten kimim? Ama normallere bakarsak belirlenmiş bir kimlik var zaten. Belki mesleğinle belirlenmiş, belki toplumun sana kim olduğunu söylediği bir kimliğin, bir kişiliğin var. Ama gerçekten biz onlar mıyız? Normalleşmeyi neden istediğimizi bir kere sorgulamalıyız. Bahsettiğim sebepler çok önemli ama güven duygusu ve sevilme ihtiyacı. Ama onun dışında da bireysel olarak farklı farklı sebeplerimiz olabilir normal olmaya çalışmakla ilgili, o norma uymaya çalışmakla ilgili. Bu bağlamda bakarsak aslında normal olmaktansa, normale uymaktansa kendin olmak çok daha güzel bir soru olabilir. Ben kendim demeyeyim. Ben gerçekten ben miyim? Özüm, ruhum ortaya çıkabiliyor mu? Kendimi gerçekleştirebiliyor muyum? Burada neden olduğumun farkında mıyım? Kendim için neyin doğru olup neyin yanlış olduğunu bulabiliyor muyum? Bunun farkındalığı içinde miyim? Hayatımı kendi varoluş sebeplerime dayanarak mı yaşıyorum? Yoksa aslında bana dayatılanı mı yaşıyorum? Onları mı kabul ettim ve onlara uymaya çalışıyorum? Bunlar ruhumuzun özgürleşmesi, zihnimizin özgürleşmesi ve benliğimizi bulabilmemiz için çok önemli sorular. O yüzden bir dahaki sefere normal miyim diye bir şey ağzımızdan çıktığında orada durup gerçekten bir düşünmemiz gerekiyor. Belki de onu sormak yerine daha uygun bir soru şu olabilir. Ben normal olmaya çalışmak yerine kendim olabiliyor muyum? Kendi hissime, kendi varlığıma uygun bir şekilde yaşayabiliyor muyum? Belki çok daha güzel bir soru olacaktır. Bu konuyla ilgili çok söylenebilecek şey var ama son olarak şunu söylemek istiyorum. Tarkan'ın da çok sevdiğim bir şarkı sözüdür. Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. O zaman bunu şöyle değiştirebiliriz. Normal olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin.